Bu ne lan?
Beyler yarın fotoğraf çektirmeye gidiyor muyum?
Susar mısın?
Arcan mı bu?
Susar mısın?
Arcan mı bu? Alo.
Efendim canım.
<laughs> Ama şimdi sana gelemem ki ben. <laughs>
Kanka benim Volkswagen'ı tamire götürdüm. Vay. Pokemon var mı?
Pokemon karı kaçırıyor.
Aa! Ses geldi.
Hiç.
Kanka Aley versene şunlara ya. Bu kadar pro Aley paketimizz var yani, aldık park için.
Beyaz var.
Pas veren yok. Arkamda kaldı herif.
Hayır. Herif Tolga motosiklet kafası giymiş.
Motosiklet kafası.
Motosiklet kombini. <laughs>
Kanka bir kere Tolga beni arkasına bindirdi.
Oha. Evet, o video var ben.
Kanka herif kask taktı, bana bir şey vermedi. Ben de ölüyoruz amına deyip yedim.
Aa. <laughs> Şovrum değil oğlum ya.
Ne bileyim leşle.
Kanka sokacağım, git duş al amına koyayım herif yani.
Bu 26 level olan mı?
Kalkıyor sabah 8'de, bunun level'ı az bunların da.
Hayır hayır.
Herif sabah 8'de kalkıyor, akşam 2'ye kadar bunu oynuyor Efekan gibi ya.
Pokemon karı. Gece 2'de neyse.
Evet kanka, gece 2 tabii ki. Benim beyin nöronlarımsın. Baksana kanka herife yani, herifin bütün hayattaki herifin bütün eğlencesi bu amına koyayım ya.
Ya sen niye? Tamam. Sen şöyle yapalım. Böyle şöyle yapalım. Sen sağda kal, ben solda kalayım. Ya da işte benim herif ne tarafa yakınsa ben o tarafta kalayım. Ya da yardıma geleyim.
Gel geri.
Şeydir.
Kanka Zima.
Şöyle yapalım.
Amına koyayım ya.
Amına koyayım be.
Oh, hareketlere bak. Amına kodumun terli orospu çocuğu. Gel kanka gel gel. Kan beyler yardım ama.
O herif tam bir kanka Zima ya.
Of Zeynep, niye böyle herifler geliyor kanser gibi ya. Prostat kanseri herif.
Aley Zima.
Ya oğlum bir durur musun? Gözünü seveyim ya.
Yok çikerim. Sen ne bakıyorsun el alemin sözüne?
24 saniyemiz var kanka. 2 saniye hücum yapmak zorunda değiliz.
Oğlum ben böyle arkadaşlar olsam ben böyle oyun oynamam lan.
Oynuyorlar ama. Belki de arkadaşları değildir, tanıdıktır sadece.
Mallar kanka herifler. Bu da olabilir.
<laughs>
Tüf, inandım.
Dur lan, pik koyamadım düzgün. Oğlum ne pik koyamadım.
Al ağzına. Al ağzına.
Oha.
Tamam. Üçlük yemeyelim. Ben yardıma geleceğim. İki yersek yiyelim amına. Yeter. Üçlük yemekten çok sıkıldım.
Kanka bu leş zaten.
Kim bu
Üç yemiyorum peki.
Ana.
Lütfen göt olma.
Herif göt olacak, herif göt olacak, herif göt oldu.
Hayır kanka, hayır işte Hayır ya.
Herif göt oldu.
Oğlum. Hayır işte ya.
Tamam. 3'ü alırız, 3'ü alırız, 3'ü alırız.
Geçen ay.
Aa! Abi yok böyle bir şey ya.
Dünya.
Ben bu oyunun...
Ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl girmiyor o ya?
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka girer de oldukça girecek bir şuttu.
Hayır oğlum ben yine götüm nasıl
Ha!
Kayıyorsun kanka, kayıyorsun. Nasıl girsin? Beyler tepedeki herifi tutsun bile. Amına koyayım, amına!
Versene. Kanka girer de o kadar da kötü bir şut değil zaten 2'ymiş zaten attı.
Oğlum ben bu heriften nasıl sayı yedim ya?
Sana demiyorum oğlum. Her maçımız son saniyeye gidiyor. Yeter. Sağdayım.
<laughs> Abi şunu çal ama ya.
Aa! Hayır, hayır. Ver şu topu. Oğlum nasıl çalamıyoruz?
Atsın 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 atsın. Abi kim böyle işi yani. Herif 30 kere içime top sektiriyor ya.
Bu heriften...
Evet kanka çok saçma.
Atayım mı?
Onu atacaksın kanka ona yani.
Kanka ne bileyim üçlük falan diyordunuz.
Daha iyi oldu, daha iyi oldu. 3 yemeyelim, switchleyelim.
Abi üç yemeyelim.
Tamam.
Aa, Pokemon karı kaçıyor. Hayır, hayır, hayır.
Ay!
Sayamıyorum.
Ver şu topu.
Oh! Oğlum süre sıfırlandı ya.
Evet kanka, evet.
Kanka benim beyin nöronları ya.
Benim beyin nöronları.
Benim mental sağlık gitti şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben şu sarıdan nasıl sayı...
Soldayım, soldayım. Hayır, hayır, hayır.
Abi herif yani içimden geçiyor gidiyor.
Geldim, geldim, önündeyim.
Boksladım, boksladım, boksladım kanka, boksladım orada herifi yani.
Beyler.
Hayır, hayır. Abi sokan herifin suyu sıfırlandı.
Aferin. Evet. Adamlar 2 dakikadır hücum yapıyor.
Yarılandık mı?
Sikeceğim.
Aa.
Ömür törpüsü yemin ederim.
Hayır.
Hayır, buradayım, buradayım ya.
Atamaz, atamaz. Lan.
Thomas Shelby kolu kafa kasket.
Dünya.
Aa! Ya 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 ya.
Ya ama çok garip sesler çıkarttı. Sen koy bakalım.
Kanka benim mental sağlık gitti şu anda. Ay. Mafık mafık herif 15 sayı atmış ya. Ama ben kazanamadın kanka.
Pokemon karı kaçıyor ya. Bu ne ya?